Arkadaşlar, bugün Blockcraft üç D oynayacağız. Şu an güncelleniyor. Ve şu an bu evi ben kendim yapmıştım. Ama şu an üst kata çıkalım. Bekleyin bir dakika. Allah şurada mimarlık hatası. Bu arada benim adım Bera. Ee, şey, evet, ben daha bir çocuğum. Bunu da bildirirsem iyi olur. Bugün size normal bir köy evi yapacağım. Hemen önce büyük düz bir yer bulalım. Burası zıpla, zıpla, atla. Village'a geri dönme. Biliyorsunuz böyle yerlerde. Ha, arkadaşlar oyunu linkini atabilir miyim bilmiyorum. Söyleyeyim, oyunun adı Block B L O K Craft C R A F T üç D oyunu Minecraft gibi ama Minecraft değil, parasız, ücretsiz. Aşama aşama çok güzel bir oyun. İşte odun alıyoruz. Köy evleri böyledir. Şuradan şöyle birleştirdik. Sonra geliyoruz. dört, üç, dört. Ve oldu. Şunu yaparken bunu iki tarafa da bağlayacağız. Bir de değil. Evet arkadaşlar, şu yanlış anlamaları siliyoruz. Hem de böyle siliyoruz, onu da söyleyeyim. Sonra buraya geliyorsunuz. Buradan şunu alıyorsunuz. Bana sonra köy evleri böyleydi. Işınlandım.
Arkadaşlar köy evleri büyük ihtimalle böyle değil. Ben yanlış yaptım. Ama siz yine de deneyebilirsiniz. Çok güzel bir ev olacak büyük ihtimalle. Tek katlı, iki katlıyı da başka bir videoda sizinle paylaşacağız. Bunun linkini aşağıda bulabilirsiniz belki. Yine de söyleyeyim, belki olacak. Ee, şimdi şunları da bir saniye, biz bunu yanlış yapmışız. <laughs> Fark ettiniz mi bilmiyorum. Fark ettiyseniz aferin size. O zaman neden diyorum ben de çok. Böyle devam ediyorsunuz. Ha, diyeceksiniz kapı yok. Kapıyı da birazdan yapacağız. Şimdi kapı yaptık. Üste geçeceğiz. Sonra şöyle piko, piko, kapı yaptık. Şu otları alabilirsiniz böyle. Şöyle bununla kapatıyoruz. Şöyle şundan şurada. Şuraya, şurada, şuraya, şurada, şuraya. Şurada şöyle. Şimdi çok şıksız oldu diyeceksiniz. Buradan da şu ateş var. Bu da lamba olarak düşünün. Lambalar beşinci, dördüncü, üçüncü seviyede geliyor. İşte evimiz bitti. Bu bir köy evi. Video da bitti. İşte bu kadar. Bitti.